üç yüz sekiz winle yetmiş beş metredeki on beş milim kalınlığında gonka atıyoruz. Gidelim, kontrol edelim. Silahı tutun Ahmet. Gördüğünüz gibi yivlinin şakası yok. yetmiş beş metrede on beş milim kalınlığında gonku. Şöyle çekelim. Arkadaşlar bu çok tehlikeli. Bu kesinlikle arkasını görmediğimiz yere yivli atmıyoruz. Kalınlığı çekelim. Kalınlığını çekelim. Gördüğünüz gibi on beş milim bu. Arka çıkışını da çekelim. Arkadaşlar kesinlikle arkasını görmediğimiz yere yivliyle atış yapmıyoruz. Herkese rast gelsin.